Evet.
Mustafa abi, kurultaya artık sayılı günler kaldı.
Evet, evet.
İstanbul Kongresi biraz matematiği de değiştirdi. Son kulisler, son bilgiler ne? Yani her iki cephenin de nabzını tutuyor musun? Ne oluyor? Ne bitiyor? Çeşitli iddialar da var açıkçası.
Valla yani Özgür Özel cephesi inanılmaz iştahlanmış durumda. Onu görüyoruz zaten. Hani şimdi ulusal ekranlara çıkıyor, işte yerel fırsatları değerlendiriyor mutlaka her yerde. Onunla birlikte siyaset yapanlar birazcık daha yüksek perdeden konuşmaya başladı. Hatta birkaç gündür de şey konuşuluyor. Yani <clears throat> değişimcilerin bir adım önde olduğu konuşuluyor. Çünkü hatırlarsınız biz burada hep her hafta bir nabzı tuttuk bir şekilde. Kemal Bey'in bayağı önde olduğu kurultayda o konuşuluyordu. İşte sonra süreç ilerledikçe İstanbul seçimine kadar sonra kafa kafaya denmeye başladı. Çünkü bunlar konuşuluyor yani içeride. Bir şekilde insanlar delegenin de nabzını tutup bir yorum yapıyor, bir değerlendirme yapıyor. Kendince listeler tutanlar, işte çentik atanlar vesaire. Son günlerde de Özgür Özel'in bir adım önde olduğu konuşuluyor. Şaşırtıcı ama hani bugün çok ilginç bir şey gündeme düştü. Siz de görmüşsünüzdür.
Hangisi?
Muharrem İnce iddiası. Ya şimdi o da çok tuhaf.
CHP'ye geri dönme durumu. Kemal Bey'in çağrısıyla.
Evet, yani dengeleri çok değiştirebilecek bir şeyi var aslında bunun. Hani değişim diyorsanız tamam, hani bu partiyi değiştirmek için çıkıp başka bir parti kuran.
Baktınız mı onun kulislerine? Biraz böyle doğruluk payı gözüküyor mu?
Ya şöyle doğruluk payı var, yok değil.
Vallahi ben bakmadım.
Ama onu sonra söyleyeceğim. Halk, işte Cumhuriyet Halk Partililer bunu yer mi? O ayrı. Ama doğruluk payı var. Yani hakikaten bazı muhalif delegeler üzerinde etkisi olduğu konuşuluyor. Ve Kemal Bey'le yuvaya dönüş için anlaşmayı sağlarsa bu insanları değişimcilerin safından bu tarafa çekebileceği değerlendiriliyor. Şimdi İstanbul seçimlerinden sonra sen güzel bir değerlendirme yapmıştın. İzmir'in 56'sı artık eskisinden çok daha kıymetli diye. Şimdi bu genel itibariyle her yer için aslında şu anda öyle oldu. 10, 10, 5, 5 delege şeyi yapılıyor, listesi hazırlanıyor. Oradan 10 koparayım, buradan 5 koparayım, buradan kaç fire gelir vesaire. Şimdi tam da böyle bir durumda Muharrem İnce'nin atıyorum yani getireceği 50 kurultay delegesi bile ya da 40 kurultay delegesi bile bir şekilde şey yaratır. İçerideki matematiği değiştirebilir. Ama sonda söylemem gereken ama başta söylediğim Cumhuriyet Halk Partililer bunu yer mi? Çünkü önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimleri vardı. Orada çok ciddi tepki çekti. Tavrıyla, tarzıyla, hatta seçimin kaybedilmesini, AK Parti'nin, Erdoğan'ın seçimi kazanmasını sağladığı yönünde eleştiriler getirildi Muharrem İnce'ye. Şimdi bu Muharrem İnce'nin bunca kendisine dönük tepkiler varken tekrar kapıyı sonuna kadar da açsalar hani gelse ben çok fayda sağlayacağını düşünmüyorum yani partiye. Kongrede de belki ters bile tepebilir yani bu.
Evet.
Dolayısıyla çok ihtimal vermiyorum ama konuşuluyor bu yani.
Ben de seninle aynı noktadayım. Yani kurultay için bir matematikse tutabilir ama parti içinde uzun vadede eksi yazabilecek yönleri var.